Koridorlarda bulunan tüm misafirlerimizin oturarak süreci takip
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteği ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Türkiye Yüzyılında Sanayi ve Teknoloji ana temasıyla gerçekleştirilen programı değerlendiren Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli'de sanayi ile beraber inovasyon, millileşme ve milli hedeflere ulaşma anlamında özellikle başta savunma sanayi olmak üzere yerelleşme, millileşme, diğer sanayi kollarında da yine dövizin dışarı çıkmaması, dışa bağımlılığı en aza indirecek inovasyon gelişmelerin büyük oranda yaşandığı başarılı bir şehir ifadelerini kullandı.
Evet, Kocaeli'de sanayiyle beraber inovasyon, millileşme, milli hedeflere ulaşma anlamında özellikle başta savunma sanayi olmak üzere yerelleşme, millileşme, diğer sanayi kollarında da yine dövizli dışarı çıkmaması, dışa bağımlılığı en aza indirecek inovasyon gelişmelerin büyük oranda yaşandığı, başarılı bir şehir. Bugün onların bir araya gelmesiyle sektörler bir arada, Sanayi Bakanımız burada, Anadolu Ajansımız burada. Hepsi beraber gün boyunca Kocaeli'nin potansiyeli, etkileşimleri konuşulacak.